Romain Saiss Salı günü geliyor. Sevgili Sercan, detaylar nedir? Aktarırsan seviniriz.
Aykut İnce iyi yayınlar. Serhan abiye de sevgili Ogün Şahinoğlu'na da iyi yayınlar, kolay gelsin.
İyi yayınlar.
Beşiktaş'ın yeni transferi Romain Saiss Salı günü öğle saatlerinde İstanbul'a gelecek ve artık Beşiktaş formasını giyecek. Bundan tam 8 gün önce A Spor ekranlarında Romain Saiss'ın Beşiktaş kulübüyle 2+1 yıllık sözleşme imzaladığını, 1,5 milyon euroluk bir yıllık ücret alacağını, 500 bin euro bonuslar olduğunu ifade etmiştik. 8 gün sonra bu transferin gerçekleştiğini, en azından artık resmiyete doğru tüm medya kuruluşlarını öğrendiğinde ifade edebiliriz. Artık Salı günü Beşiktaş formasını giyecek. Sağlık kontrollerinden geçecek Romain Saiss. Beşiktaş adına özellikle Valerien Ismael'in, sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın çok istediği bir transferdi. Üçlü savunmada sevgili Ogün Şahinoğlu da zaten ifade edecektir. Üçlü savunmada ortada oynayacak ve planlama dahilinde yapılan bir transfer. Artık buradan sonra bu sezona dair Beşiktaş'ın ilk transferi olduğunu söyleyelim. Bundan sonrası bir iki hafta içerisinde Beşiktaş'ın transfer sürecinin biraz daha hızlanmasını bekliyoruz ama 8 gün önce duyurduğumuz Romain Saiss'ın Beşiktaş sözleşme imzaladığı durumu artık yavaş yavaş o fotoğrafı da göreceğiz. Salı günü İstanbul'a gelecek Faslı oyuncu. Milli takım maçları bittikten sonra Salı öğle saatlerinde.
Sercan Dikme'ye ağzına sağlık. Şimdi tabii bu sıcak gelişmeyle yani zaten bilinen bir haberdi. Sercan'ın söylediği gibi Dikme'nin geliş tarihi netleşti böylece.
Evet.
Serhan tabii Galatasaray kongre süreci apayrı bir konu.
Kesinlikle.
Onu zaten uzun uzun değerlendireceğiz ama bu sıcak gelişmeyi o günle hemen değerlendirelim. Tabii şimdi Saiss tamam.
Evet.
<coughs> Rıdvan Eintracht Frankfurt tamam. Yani soru işareti yok şu an iki. Bir Vida'nın yerine bir stoper.
İşte Saiss.
Sayız.
Ama bir tane daha alacak dedi.
Sol stoper alacaklar diyelim.
Heh.
Oraya yerli.
Saiss tamam.
Saiss tamam. Merkez.
Bir tane de sola stoper.
Sol stoper, evet.
İki.
Onun Beşiktaş yönetimi o konuda net. Şimdi Saiss konusunda şöyle bir şey olmuştu. Saiss'in sol stoper oynama özelliği de kuvvetli ki ağırlıklı olarak Wolverhampton'da burada oynadı zaten. Sol üçlünün solunda vesaire. Acaba Saiss oraya mı transfer edildi, merkeze yabancı ya da yerli başka biri alınabilir mi? Çünkü yerli sol stoper konusunda Beşiktaş neyle başladı? Abdülkerim Bardakçı ile başladı. Abdülkerim konusu biraz böyle zora girdi gibi görünüyor.
Paradan dolayı mı?
Fenerbahçe'nin teklifinden sonra. Tabii arada bir fark var ama hala gündemden çıkmış değil. Çünkü orada Fenerbahçe'nin de hala teması var ama orada Kim Min-jae konusu malum.
Teması var.
Süreç biraz uzuyor. Şimdi Abdülkerim'in de alternatiflerini belirlerken şöyle zaten bir zihin jimnastiği yapsak Ben Türk yerli sol stoper alınabilecek kaç tane oyuncu var desem bana 2-3 tane belki sayarsınız. İşte Cenk Özkaçar vesaire, hani alternatif de çok az. Romain Saiss acaba sol olur, merkezde Türk olur mu diye düşündük. Bunu sorduğumda kesin ve net bir şekilde teknik ekip tarafı merkezde oynatacaklarını söyledi ve sol stopere Türk alacaklarını da belirttiler.
Şimdi o gün çok güzel anlattı ama olayın madalyonun bir diğer yüzü var. Şöyle ki madalyonun diğer yüzü <clears throat> 16'sına federasyon seçimi yanı sıra daha henüz açıklanmayan yönetim kurulu listesi, daha henüz belli olmayan yabancı sayısı kuralı, daha henüz belli olmayan harcama limitleri. Bunlar şu anda tüm kulüplerimizin önünde duran kabarık dosyalar, sorun dosyaları.
Evet.
Zaten kulüplerimiz borcun içine, borç batağında diyelim, daha düzgün olur bu cümle. Şimdi ama yine de düşük bütçelerle hemen acilen operasyon yapalım diyen takımlar da yok değil. Mesela bugün Adana Demir müthiş bir oyuncu aldı. Saiss'i aldı Beşiktaş.
Ümraniye aldı.
Ümraniye aldı. Yani bir taraftan hani kadrolarını güçlendirmeye çalışan da az bütçeyle takımlarımız var.
Ya tabii ki az bütçeler olması gereken aslında baktığımız zaman ama yılların getirmiş olduğu bir de mali yük var. Yıllar boyunca hep sürekli 3 milyon eurolar, 5 milyon eurolar, 10 milyon eurolar havada uçuşurken şimdi ne yapıyoruz? Kulüpler Bankalar Birliği anlaşması yaptıktan sonra kemeri sıkalım. Şimdi niye sıkıyorsun? Daha önce niye sıkmadın? İşte buna geliyoruz ondan sonra. Eskiden çok yetenekli futbolcular alıyorduk. Çok yüksek paralar ödüyorduk ya da çok isim futbolcu alıyorduk. Niye? Çünkü taraftarın istediği futbolcu alıyorduk. Etiket futbolcuyu alıyorduk. Hem tribüne çekmek açısından hem de forma satması açısından bir reytingi vardı. Tabii ki artık küçülmek de lazım. Küçülmeye gitmemiz lazım. Ama küçülürken de taraftarı da bir anlamda motive de etmek lazım. Tabii ki kulüplerin de Kulüpler Birliği ile bir pazartesi günü toplantısı var Kulüpler Birliği'nin.
O çok önemli.
O zaten yol haritasının çizilecek toplantı. O yol haritasını çizecek toplantıda hem zaten mevcut biliyorsun sunum da yaptı Mehmet Büyükekşi, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan adayı ve 9 tane aday şu an.
Var ama resmi iki tane gözüküyor.
Resmi şu an 2 tane gözüküyor.
Ha o gün belki listeler divana sunulabilecek ayın 16'sında yani.
Hı hı.
Ama şu anda iki gözüken resmiyette bizim bildiğimiz iki aday. Federasyon kaynakları da iki diyor. Hüseyin Yangın ve Mehmet Büyükekşi.
Hı hı. Ve Mehmet Büyükekşi. Tabii ki hareketli bir hafta bekliyor önümüzdeki hafta. Zaten yarın Galatasaray'ın bir seçim durumu var.
Evet.
Yarın Galatasaray seçim atlattıktan sonra daha sonra Türkiye Futbol Federasyonu seçimleri var.
Ben de çok değişik şeyler olabilir de düşünüyorum. Belki şu anki mevcut kadroda tamamıyla bir değişim de söz konusu olabilir Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Yani ya külliyen bir değişim de olabilir. Çok bir önceki dönemdeki çok az kişi de yeni kadroda olabilir. Onunla ilgili duyumlar da aldık. <clears throat> Tabii bu bağlamda kulüplerin istediği de olmak. Kulüp biliyorsun bir önceki dönemde Nihat Özdemir'in bir skalası vardı. Bu skalaya da göre de yabancı kuralı söz konusuydu. Ve gitgide de erimeye giden, yani yabancı daha düşük olması gereken pozisyondaydı. Ama tabii kulüpler birkaç sene daha idare etmek istediklerini dile getirmişlerdi. Bu bağlamda kulüplerin istedikleri de olacak. Ama olurken de şunu da göz ardı etmemek lazım. Artık 10 milyon eurolar, 5 milyon eurolar, 4 milyon eurolar olmayacak. Ne olacak? 1 milyon euro, 1,5 milyon euro, maksimum 2,5 milyon euroluk futbolcu gelecek.
Evet.
Yani
Ama şunu da görecekler bence. 1.5'a da oyuncu getirebildiklerini, <clears throat> 1'e de getirebildiklerini, 2'ye de getirebildiklerini. Öyle hemen oyuncu 3 istedi 3 verelim, 4 istedi 4 verelim. Bunlara girmeden de
yok artık onlar yok.
O gün.
artık pazarlık yapılarak bir yerlere gelebildiğini göster. Yani şimdi geçtiğimiz sezon normal şartlarda böyle bir şey olmasa Pjanic 2.750'ye geldi.
Aha.
Bundan 3 sene önce Pjanic kaça gelirdi? Yani aynı yaşta olsa şimdi derdik ki işte 2.750'ye gelmez ama yapabiliyorsun işte. Geçmişte bunları çok zorlamadılar. Çünkü para saçmak kolaydı.
En basiti var, özelliği var bak. En basit Kasımpaşa. Muleka. Maliyeti 300 bin euro. İmza parası, menajerlik parası, her şey dahil. Sonra Awer Mabil var. En son aldıkları futbolcu. 150 bin euro. Yine de her şey dahil. <laughs> Yani futbolcunun alacağı dahil. Sen bunları yapabiliyorsan demek ki bunu yapabilme gücün var. Niye orası işte AŞ, burası işte dernek? Ya öyle bir şey yok ki. Oradan da şuraya geleceğiz. Bir de şöyle bir durum söz konusu. Menajerler atıyorum yani daha düşük kalibredeki takımlara ya da ligi domine etmeyecek takımlara o futbolcuyu 200 bin 300 bin eurolar öneriyor. Ya da futbolcu o kadar fiyat istiyor. İşte dört büyüklere geldiği zaman o 200-300 bin euro 3 milyon 4 milyon euro oluyor.
Tabii.
Ya artık bunlar da oyunlara gelmemesi lazım. Kulüplerimizin de bunu göz ardı etmesi lazım. Bu açıdan bence yeni bir anlayış olacak. Yeni bir skala olacak. Bu skalada en azından kulüplerimizi rahatlatacak.
Evet.